dört Pazartesi. Kapkara geçen iki bin yirmi dört yılının son pazartesi, son hafta başı, sondan iki önceki günü. otuz Aralık iki bin yirmi dört. Herkese hayırlı sabahlar dilerim. E K P S S tercihlerini, E K P S atamalarını bekleyen on binlerce arkadaş için. E K P S Ocak, beklenen Ocak ataması, beklenen öğretmen ataması, beklenen memur hizmetli atamaları ile ilgili en son, e, durumda paylaşmış olduğumuz videolarla ilgili soru ve cevapların tamamının yanıtlamaya çalışacağımız canlı yayınımız bugün otuz Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi saat on altıda YouTube kanalımızda olacak. Sizler soru soracağınız, ben elimden geldiği kadar tüm soruları cevaplayacağım. Bu yayın, bu video, e, parçacığı bir ön bilgilendirme. Saat tam on altıda YouTube kanalımda tüm arkadaşları E K P S S'de gündem olan bugüne kadar, bugün dahil, çünkü sabahtan beri birkaç farklı arkadaşa ulaşıp en son bilgileri almaya çalışıyorum. Gerçi, e, herkes yeni yıl tatili modunda. Eğer yeni bir şeyler alabilirsem sizlerle bu bilgilerin tamamını paylaşacağım. Bugün canlı yayın, e, YouTube kanalımda saat on altıda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler dilerim.